Bilişimsesi.com Türkiye'nin bilim ve teknoloji sesi.
Bilişimsesi.com'un sunduğu flowchart derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde iki tane alıştırma yapacağız arkadaşlar. Bu alıştırmalarımızın ilki klavyeden girilen 3 notun ortalamasını alıp ortalama 50'den küçük ise kaldı, ortalama 50'den büyük ise geçti ekrana yazan programın akış şemasını yapınız. Bu nedir arkadaşlar? Ne yapacağız burada? Burada ne var? Eğer var. Eğer ortalama 50'den küçük ise. Yani buradan gizli bir öğe var. Eğer. Eğer şurada gizlidir. Yani orada eğer'i vermemiş ki biz bunu bulalım. Eğer ortalama 50'den küçük ise kaldı. Eğer ortalama 50'den büyük ise geçti. Ekrana yazan programın akış şemasını yapınız. Bu program ne yapacak arkadaşlar? İlk olarak not 1, not 2, not 3'ü okuyacak. Daha sonra ne yapacak? Okudu. Not 1 ve not 2, not 3'ü aldı. Daha sonra bunları toplayacak. Topla. Sonra 3'e bölecek. 3'e böl. Şimdi topla 3'e böl. Topladı 3'e böldü. Ortalamasını aldı. Ortalama 50'den büyük ise geçti diyecek. Değil ise kaldı yazacak. Program gerçekten çok basit arkadaşlar. Flowchart programımızı açıp dosyadan yeni diyoruz. Kullanıcı ne yapacak? 3 tane not girecek arkadaşlar. Yani neyimiz olacak? Hangi şemamız olacak? 3 tane giriş şemamız olacak. Birinci notunuzu giriniz. Birinci notumuzu giriniz yazdık. Daha sonra bunu ne yapacağız? Not 1 değişkenimize atacağız. Not 2'yi alacağız aynı şekilde. Yazmıyorum, hiç yorulmuyorum. Direkt not 1'leri değiştirip not 2 yapıyorum. Aynı şekilde yine giriş. Üçüncü notumu alacağım.
Evet. Not 1, not 2 ve not 3 değişkenlerimi aldım. Şimdi ne yapacağım? Not 1, not 2 ve not 3 değerlerini toplayacağım. Yine aritmetiksel işlem. Ne yapacağım? Kare, dikdörtgen şemamı alıyorum. Ve diyorum ki toplam eşittir. Yani sonuç değişkenim eşittir. Not 1 artı not 2. Şu an not 1 artı not 2 artı not 3 yapamıyorum arkadaşlar. Sadece 2 değeri toplayabiliyorum. Flowchart buna izin veriyor. Toplam dedim eşittir not 1 artı not 2. Şu anda not 1'im ve not 2 değerim toplam değişkenine attı. Yine aynı işlem, aynı not 3'ümü de ekleyeceğim buna. Toplam eşittir toplam artı not 3. Şu anda toplam değişkenime buradaki toplam değerini, yani not 1 ve not 2. Şu an burası ne oldu arkadaşlar? Toplam eşittir not 1 artı not 2 artı not 3 oldu. Yani şu kısım şununla onun birleşmesi. Flowchart not 1 artı not 2 artı not 3'e izin vermediği için bu şekilde yapıyoruz. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben bu toplamı 3'e böleceğim. Yani ortalamasını alacağım. Neyle yapıyordum? Atama işlemiyle mi yapıyordum? Bir bakalım atama işlemiyle mi yapıyoruz? Hayır, atama işlemiyle yapmıyorum. Yani aritmetik bir işlem yapacağım. Ortalama diyorum. Toplam değişkeni bölü 3. Yani toplam değişkenimi 3'e böl. Şurada çıkan sonucun topla, şurada çıkan sonucu 3'e bölüp ortalamaya at. Bunları önceki derslerimizde anlatmıştık arkadaşlar. Tekrar değindim sizlere. Şu anda ortalama değişkenimi hallettim. Ortalama değişkenimi de yaptım. Daha sonra bunları ekrana yazdıracağım. Öyle mi yapacağım? Sorumuz neydi? 3 notun ortalamasını alıp ne yapacağız arkadaşlar? Karşılaştırma operatörü var. Eğer diyor ortalamada 50'den küçük ise kaldı yazacak. Hemen ortalama operatörüm karşılaştırma operatörümüzü yapalım. Diyorum ki ortalama küçük ise 50'den. Ortalama 50'den küçük ise ne yazacak ekrana? Çıkış işlemi alıyorum. Kaldı yazacak.
Daha sonra ortalama 50'den büyük değilse, ortalama 50'den büyük ise, yani 50'den küçük değilse, 50'den büyük ise ne yapacak? Geçti yazacak ekrana. Yine aynı şekilde o karşılaştırma operatörü de yapabilirim. Yani 50'den büyük ise şeklinde de yapabilirim. Fakat buna gerek yok. Hani ortalama eğer 50'den küçük değilse otomatikman 50'den büyüktür. Direkt geçti yazacağım ekrana. Kaldı yerine geçti yazıyorum. Şu anda programın büyük bir kısmı bitti arkadaşlar. Ben ortalamayı da ekranda görmek istiyorum. Yani ben şu anda ortalamayı ekrana nasıl yazdıracağım? Bunun üstüne gelip ortalamanız 2 nokta diyorum. Ne yapacağım? Ortalama değişkenini ekrana yazdırdım. Şu anda bağlama işlemini başladan başlıyorum. Bağla diyorum. Otomatik bağla. Bağla, bağla, bağla. Bağlıyorum arkadaşlar. Şu an burada ben bunu direkt buraya götürsem bir kargaşa olacak. O yüzden bağlantı noktasını kullanıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Bağla diyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Karşılaştırma operatörü. Ortalama 50'den küçük ise, küçük mü? Ortalama 50'den küçük mü? Diyelim ki evet. Farz edelim ki evet. Karşılaştırma baklava diliminde ilk bağladığımız evet idi arkadaşlar. Şu anda bunu bağlamadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu anlatıyorum. Otomatik bağla seçeneği aktif ise götürdüğünüz her yerde otomatikman bağlanır. Bu da sizin dezavantajınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey karıştı. Hala otomatik bağla özelliği aktif kaldırıyorum. Daha sonra bağladığım çizgileri siliyorum buradan. Çizgi diyorum. Şununla şunun arasındaki çizgiyi siliyorum. Onu buna bağlıyorum. Bu ile bu arasındaki çizgiyi siliyorum. Kafanız karışmasın. Ben sadece sizlere çizgilerin bağlanmasını gösterdim. Yani otomatik bağlanın o sorunla karşılaşabilirsiniz. O yüzden çözümünü de gösterdik sizlere. Hayırımızı da bağladık ve programımızı çalıştıracağız şimdi arkadaşlar. Programımızı çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu? Not birim 35. Not 2 8, 95 diyelim. Not 3 50.
Ortalamanız 60, durumunuz geçti. Şu an ortalama 50'den küçük değil. Ortalama 60, o zaman durumum geçti. Ben bunu biraz geciktirmeli çalıştırıyorum sizlere açıklamam için. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci notu istedi. Geldi ikinci nota. İkinci notu istedi. Geldi üçüncü nota. Üçüncü notu da istedi. Topladı. Ortalamayı aldı. Ortalamayı 3'e böldü. Ortalamanız dedi. 33.33 yazdı. Kaldığı ekrana yazdı ve programı bitirdi arkadaşlar. Bu programımız bu kadar. Bir sonraki programımızı bir sonraki dersimizde çözeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.